Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizler e, oyun hamur yapacağız. Unumuz var, suyumuz var, kaşığımız var, kasemiz var, tuzumuz var, e, yağımız var, e, boyumuz var. Çok heyecanlı. Hemen başlayalım.
Herkese merhaba. Bugün oyun hamuru yapacağız. Bakalım becerebilecek miyiz? Hemen başlayalım. Pastayı koyar mısın?
Tamam.
Ay taşacak.
İyi ki doğdun Merve. İyi ki doğdun Merve. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Merve.
Azra benim için bir doğum günü pastası yaptı ve ben onu üfleyeceğim. Benim elime Azra üflesin. Hadi üfle. Her yerimiz un oldu değil mi?
Evet.
Azra onu ezmek istiyor. Hadi ez bakalım. Biz devam edelim işimize.
Oh.
Azra şimdi tuzu koy.
Tamam.
Aa yapışmış. Unla tuzu birbirine yedirelim. Şimdi boyamızı sıkalım. Kırmızı bir hamur yapacağız.
Ben de.
Ama yeterli. Sen karıştır. Arkadaşlar biraz ellerimle yoğurdum. Ama eldiven taktım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Biraz zor yani rengi vermek. Yavaş yavaş yağımızı koyalım. Azra koysun. Hepsini koyma. Birazcık. <laughs> Neyse hepsini koyduk bile. Bunu da karıştıralım. Güzelce. Ay. Arkadaşlar yağı döktük. Rengi koyulaştı gördüğünüz gibi. Şimdi yavaş yavaş suyu ben dökeceğim.
Ben.
Ve olacakları siz de göreceksiniz. Çok azıcık su koyacağım. Yani çok az değil de yani birazcık. Ve bunu karıştırıyoruz.
Tamam.
Yani kıvama gelinceye kadar yapacağız. Arkadaşlar hamurumuz hazır. Şimdi bir on on beş dakika dinlendireceğiz. Hamurumuz dinlendi, artık onunla oynayabiliriz. Ama en başta elimize el kremi sürelim. Şimdi birazcık el kremi sıkalım elimize. Şimdi kalıplarımıza geçerek onlarla biraz oynayacağız. Onlarla birazcık oynayalım. Kendi yaptığım kurabiyelerden ister misiniz? Bence sanki şeker hamuruyla kaplanmış bir kurabiye gibi gözüküyor. Çok lezzetli. Köpek yapalım.
Ben de.
Şöyle. Hasan da vereceğim şimdi. Yumuşak olduğu için en fazla bu kadar oluyor.
En başta
Şimdi ona bir tane de kemik yapalım şöyle. Hop hop hop. Bu da sizin için. Bir pizza yapalım. Şöyle.
Ben de pizza yapacağım.
Bir dilim pizza ama dediğim gibi bu hamur çok yumuşak olduğu için hemen bozuluyor. Bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar.